Bugün yine Roblox. Evet, Roblox'ta fare oyununu oynuyoruz. İngilizcesi demek istemedim çünkü diyemem, özür dilerim. Beceremem ben orayı. Evet, şimdi ee, play'e basalım. Böyle büyük bir tane şey var şurada. İsmi de o da mı kedi desem? Böyle bir tane kedi var şurada, büyük gördüğünüz büyük kedi. O, o bizi yakalamaya çalışıyor. Ve sonra da şuradaki bir dakika, konuşamayacağım şu an. Konuşulacak zaman değil. Ölüyordum. Son anda kurtuldum. Ay, yine öleceğim. Girecek başka yerim yok. Gireyim şuraya bari. Evet. Orada büyük gördüğümüz kedi bizi yakalamaya çalışıyor. Oradaki hapise bizi de hapsediyor ve bir e, böyle anahtar var. Bizi bu fareler, kalan fareler kurtarmaya çalışıyor. Bakın orada kilitli kaldı. Evet, anahtarı oraya açtılar. Ben böyle saklanacak bir yer bulmam lazım da buraya gide girilmiyor. Oralar pek fazla sıkıcı olmasın diye çekmedim.
Bu yarışmaya penguen Çorba için yalvardılar. O yüzden
otuz yedi otuz altı saniye kaldı.
İyi insan olmam lazım.
O zaman başlattım.
Ama bak, kimsenin yemeklerinden tatmam ona göre. Kimseyi pohpohlayamam.
Yine konuşmuyorum ya, o yüzden çekmek istemiyorum yalnız.
Ayrıca ne mümkünse yüz ifademi saklamam mümkün. Tamam. Gidelim mi artık?
Oyun oynarken ben konuşmuyorum. Oyuna dalıyorum galiba, konuşmuyorum. elli bir tane peynirimiz var. Bakalım. Bunların hepsi pahalı ya. Ucuz olanı yok. Yok.
Nasıl da iştahla yiyorlar. Aynı şekilde spor yapsalar hastanelerde hasta sayısı azalırdı eminim.
Hepsi şey. Kaç liraydı? bin beş yüz lira. Bir, bin beş yüz peynir pardon. Bayağı pahalı. Neyse, bir, bir videoda da bu kadardı. Bye bye.